Bu eserimiz Kütahya'mıza geride bıraktığımız 5 yılda kazandırdığımız yaklaşık 240 projeden açılış programını yaptığımız 111. eserimiz. Yani kalıcı eser. Diğer sosyal yardım ve diğer projelerde öbür projelerin içerisinde ama yıllarca Kütahya'ya hizmet edeceğine inandığımız ve açılış programını yaptığımız 111. eserimizi kazandırmanın onuru ve mutluluğu içerisindeyiz. Sözlerimin başında şehrimize ve şehrimizin güzel insanları, değerli hemşehrilerimize hayırlı olsun diyorum.
Güzel Cuma gününde ve Şehzadeler şehri güzel Kütahya.
2018 yılında bu alanda bizden önce 200 kilowatt, 250 kilowatt, göreve başladığımız 2019 yılında da 500 kilowattlık bir yatırımla burası enerji üretmeye başlamıştı. Arada pandemi süreci, savaşın ekonomik piyasalara olan ciddi etkileri ve arkasından <clears throat> deprem felaketi nedeniyle birçok yerde olduğu gibi müteahhitlerimizin ve yatırımcılarımızın bu alanlarda teklif verememesi nedeniyle maalesef 2023 yılına kadar bunu yapamamıştık. 2023 yılında ihalesini çıktık. Yaklaşık 61 milyon 600 bin Türk lirasıyla sözleşme bedelini imzaladık. Biraz önce yüklenici firmamızın da ifade ettiği gibi 2,5 megawattlık üretim gücüne, 3.2 megawattlık da panel gücüne sahip bu tesisi şükürler olsun bugün biraz sonra düğmesine basarak sisteme enerji verecek şekle getireceğiz. Bu tesisle yaklaşık yılda 20 milyon liraya yakın enerji tasarrufu sağlayacağız. Sisteme verdiğimiz enerjiye karşılık tükettiğimiz enerjiyle mahsuplaşıyoruz. 20 milyon lira eksik para ödeyeceğiz. Dolayısıyla oradan artan 20 milyon lirayı da yeni projeleri bu şehre kazandıracağız. Üzerinde bulunduğumuz bu alanda kurulan bu tesis yaklaşık 55 bin metrekare alan üzerine kuruldu. 5886 adet panel, 22 adet 110 kW elektrik gücüne sahip inverter, 2 adet de 60 kW elektrik gücüne sahip inverter var içerisinde.
Üretime geçecek olan santralimiz yıllık yaklaşık 5 milyon kilowatt saat enerji üretiyor ve kendini yaklaşık 3-3,5 yılda enerji fiyatları böyle durursa amorti ediyor. Yani 3 sene sonra sıfırlamış olacağız bu maliyeti. Ondan sonra da yaklaşık her yıl bugünkü fiyatlarla 20 milyon lira civarında tasarruf etmeye devam edeceğiz.